Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Kurtuluş ATLI. Bugün yeni bir etkinlikle daha karşınızdayız. dokuzuncu sınıf fizik kitaplarında bulabileceğiniz bir etkinlik yapacağız. E, katı maddelerdeki enerji iletiminin nelere bağlı olduğunu araştırıyoruz. Daha önce yaptığımız deneylerde maddenin cinsine nasıl bağlı olduğunu bulmuştuk. Şimdi ise e, maddenin yüzey alanıyla olan ilişkisini belirlemeye çalışacağız. Bu etkinliği gerçekleştirebilmek için gerekli olan malzemeleri şöyle bir sıralayalım. E, margarin kullanacağız. Margarini iki farklı yüzeyini kullanacağız. Bunun için bir tane margarin gerekiyor bize. Margarinin boyutu yaklaşık olarak işte on bir santim civarındadır boy olarak baktığımızda. Kalınlığı da yaklaşık dört santim, dört buçuk santim civarındadır. E, iki tane böyle sac ayağımız olacak. Isıtıcılarımız olacak. Isıyı daha rahat yaysın diye iki adet şöyle amyant telimiz olacak. İki tane şöyle büyük boy beher kullanacağız. Küçük boy kullanmıyoruz çünkü biraz geniş kısmı da gelmesi lazım. Küçük boy beherlere sığmayacaktır. Ee, dikkatli çalışmanız lazım. Çünkü e, margarin uzun süre sıcaklık aldığı zaman e, fokurdamaya ve küçük küçük patlamalar yapmaya başlayabilir. Bu da elinizi yakabilir. O yüzden mutlaka eldiven kullanmanızı öneriyoruz. Ölçümleri düzgün yapabilmek için bir cetvel. Bir de margarin dik konumda duracağı için sonuçta ısınınca sağa sola düşecektir. Bu düşmelere engel olabilmek için iki tane spatula kullanmayı düşünüyoruz. Bir de bıçak ya da bizde maket bıçak var. Bununla düzgün bir kesme işlemi yapabilirsiniz. Böyle bir maket bıçak kullanabilirsiniz. Bir de tabii ateşi alabilmek için bir tane de çakmağa ihtiyacınız olacak. Birazdan aşamaları size tek tek göstereceğim. Fakat bu etkinliği yapmadan önce ilk yapmanız gereken şey margarini boyuna kesitini almak, şöyle ince hale getirmek. Çünkü çok kalın olduğunda uzun sürüyor erimesi. Şöyle ince hale getirin. Tam ortasından ortalama kalınlığı dört dört buçuk santimdir. Siz işte iki nokta iki santim civarında alıp onu şöyle bir ince hale getirirseniz işiniz çok daha kolay olacaktır. Öncelikle margarinizi şöyle yaklaşık iki nokta iki santim diyebiliriz. iki, iki santimin biraz üzerinde şöyle e, boyuna olarak kestik. Bir kısmını ayırdık. Böylelikle biraz daha ince hale getirdik. İşlerimizi daha çabuk yürümesi açısından böyle yaptık. Yani şöyle bir boyuna kesitini aldınız. Kesitini aldıktan sonra şöyle hemen bir ölçüm yapabilirsiniz. Yaklaşık olarak ölçümüne baktığımız zaman işte on buçuk, on buçuk santim gibi bir Boyutu var. O zaman bunun tam orta noktasından, yani yaklaşık beş yirmi beş gibi bir yer işaretleyeceğim ve bu noktayı keseceğiz. İşte şu nokta falan, bu civar yaklaşık olarak şöyle. Buradan yaklaşık şöyle bastırıp kesitini oluşturun. Daha sonra burada kestiğiniz parçaları her ikisini de birbirinden ayırdıktan sonra şöyle, evet, bunları beherlerimizin içerisine yerleştireceğiz ve daha sonra da altlarını yakacağız. Şimdi beherlerimiz hazır. Buraya bakarsanız ısı kaynaklarımız özdeş. Kaplarımız da özdeş. Altlarındaki amyant teller de özdeş. Tek fark nedir o zaman burada? Yağlarımızı az önce ortadan ikiye kestiğimiz miktarlarını da eşit olan yağlarımız da aynı. Bak gördüğünüz gibi e, gramaj olarak da aynılar. Fakat tek bir fark var. Yüzey alanları farklı. Temas eden yüzey alanları farklı. Bu taraftaki, yani sol taraftaki kabımızdaki daha geniş bir yüzeyle ısı alacak bölgeye temas ediyor. Diğeri ise daha dar olarak temas ediyor. Ee, burada beklentimiz şu. Yüzey alanı geniş olursa eğer ısıyı daha çabuk alacak ve aynı zamanda tabii ki daha çabuk vereceği anlamına da gelir. Eğer nesnemiz katı olsa da biz burada ısıyı ne kadar çabuk aldığı ile ilgilendiğimiz için, ısı iletimiyle ilgilendiğimiz için bu kapta daha fazla e, ısı alımından dolayı daha hızlı bir erime bekliyoruz. Burada ise e, miktar, yani ağırlık aynı olmasına, kütlesi aynı, aynı olmasına rağmen yüzey alanı çok daha dar olduğu için, şu yüzeyle temas ettiği için sadece e, ısı alımının daha az olmasını ve daha geç erimesini bekliyoruz. Bu deneyi yaparken isterseniz sadece hani gö- görsel olarak bir gözlem yapabilirsiniz. İsterseniz bir cep telefonu aracılığıyla her ikisine de kronometre tutabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Şimdi artık e, ocaklarımızı yakabiliriz. E, bir şeye hatırlatmamda fayda var. Şu dik olan e, özellikle önemli çünkü e, ilerleyen zamanlarda ısınmayla birlikte e, her taraf eşit olarak ısınmadığından dolayı eğilmeler ve düşmeler olabilir. Bunları önlemek için şöyle spatula yardımıyla şu şekilde tutabilirsiniz ve bu da ısıyı daha düzgün almasını ve deneyinizin daha başarılı olmasını sağlayacaktır. O zaman hemen altını yakalım ve başlayalım. Yaklaşık bir sekiz ile on dakika arasında sürebilir bu işlem.
Evet. Hazırız şu anda ve ısınma başladı. Şöyle tam orta noktaya gelecek şekilde ayarlayalım. Evet, şu anda hazır. Eldivenlerimizi takalım. Ufak tefek, özellikle şu dik duranda ufak tefek düşmeler olabilir. O da artık hani deneyinizin içerisindeki ufak aksilikler olarak görebilirsiniz. Şu anda zaten erime başladı her ikisinde de. Bakın hemen düşmeye çalışıyor. Denge bozuldu. Siz dengesini korumaya çalışın. Evet. Evet. Böyle tutuyorum. İki tane spatul bu iş için ideal. Sıçramalara dikkat edin. Böyle bekleyeceğiz. Evet. Sol taraftaki bitti ve sağ tarafta hala büyük bir parça duruyor. Gördüğünüz gibi yüzey alanı geniş olduğunda ısı iletiminin daha fazla olduğunu görüyoruz. Bunun da en büyük sebebi o bölgede daha fazla tanecik bulunması ve bulunan taneciklerin de ısı iletimini daha fazla sağlamasıdır. Fakat bu burada daha az yüzey olduğunda daha az tanecik bulunmakta. Bu da iletimi, ısı iletimini geciktirmektedir.
Gördüğünüz gibi e, katı maddelerdeki enerji iletiminin yüzey alanına nasıl bağlı olduğunu gördük. Yüzey alanı fazla olan bir nesnede e, temas eden enerji kısmı, özellikle ısıya temas eden tanecik sayısı da fazla olacağı için bu da iletimi arttırmakta. Ama tersi bir durumda, yani yüzey alanı darsa o zaman temas edecek tanecik sayısı da az oluyor. Bu da ısı iletiminin daha az olduğunu gösteriyor. Ee, evinizde eğer bu tarz malzemeler bulamazsanız bunun yerine geniş ısıya dayanıklı kaplar da kullanabilirsiniz. Bundan sonra da fizik etkinlikleri çekmeye devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.